Yo, sesin kötü geliyordu, merak ettim. Ne oldu?
Ben bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Bence direkt söyle gitsin.
Nejat. Yani Nejat Bey.
Nejat'la ilgili olduğuna neden şaşırmadım acaba?
Ya yok, onunla ilgili değil. Yani tamam onunla ilgili ama onun çok da bir suçu yok.
Dur tahmin edeyim. Nejat senin çok üstüne geliyor. Çalışan işveren sınırını ihlal ediyor. Sen de bu durumdan rahatsızsın, doğru mu?
Hayır, doğru değil.
Yok, ben gideceğim konuşacağım bu herifle ya. Ya böyle olmayacak, şu haline bak.
Ya gerçekten öyle bir şey yok, inan bana.
Suna, ben gözümle gördüm. Bu herif bu saçma sapan oyuna fazla kaptırmış kendini.
Geç kalma kuzum. Sayende bugün çok iyi vakit geçireceğim.
Tamam, iyi bir fikir değildi. Konu saçma sapan bir yere doğru gidiyor.
Ne peki, konu ne o zaman?
Ben kendim çözeceğim. Benim şimdi acilen gitmem lazım. Sana söylediklerimi, yani daha doğrusu söyleyemediklerimin hepsini unut, tamam.
Ya Suna, nereye gidiyorsun yine?
Nejat Bey'in evinde kutlama var. Aile olarak oraya katılmam gerek.
Ya gitmek zorunda değilsin. Bu adamın her dediğini yapmak zorunda değilsin. Niye sana böyle davranmasına izin veriyorsun?
Ya başlama yine. Gitmem lazım.
Kim bilir ne yaptı yine kıza.
Fıstıkım ver bakalım onları da Berin Hanım'a.
Bakalım. Ya, hepsi harika olmuş biliyor musunuz Nejat Bey? Ortaklarım da bayıldı.
Teşekkür ederim.
Bu kadar hızlı tamamladığına göre bir ilham perisi musallat olmuş olmalı.
İlham periniz kim Nejat Bey?
Annem tabii ki de. Değil mi baba?
Hı hı, annen.
İlk defileyi Almanya'da yapalım diyoruz.
Harika olur. Berlin diyelim o zaman.
Aa, annem de gelir, hep beraber gideriz.
Tamam bakarız balım.
Çok güzel olur Nejat Bey. Sizi ailenizle birlikte kendi evimde ağırlamayı çok isterim.
Çok naziksiniz, konuşalım bunu.
Aylin Hanım yok mu?
Annem birazcık geç gelecekmiş, babam söyledi.
Belki de çok geç kalmaz tatlım.
Aa, Nejat Bey, ben yine sizden müsaadenizi isteyeceğim. Bu arada yabancı konuklarım size emanet.
Hiç merak etmeyin elbette.
Kalsaydınız keşke.
Evet Berin teyze, birazcık daha kalsaydım belki annem birazdan gelir.
Ay çok tatlısın sen. Söz veriyorum bir dahaki sefere, tamam mı? Görüşürüz.
Ben sizi geçireyim.
Tamam, hoşça kalın. De kalsın.
Kayra, hani annen gelene kadar bana yardım edecektin?
Tamam anne, tamam.
Nerede kaldı acaba Aylin? Siz ikiniz bayağı samimisiniz. Hatta onun adına çıkıp kürsüde mektup okumuşluğum bile var.
Sen böyle bir şeyi boş yere söylemezsin. Ne demeye çalışıyorsun?
Benden başka herkes Aylin'i çok yakından tanıyor.
Handeciğim, senin hayatın yok mu? Kendininkiyle ilgilensene.
Şu anda tam olarak onu yapıyorum.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Nejat Bey, Aylin iyi mi?
Aylin gayet iyi, merak etmeyin. Sadece işleri olduğu için biraz geç gelecek.
Aa, işi erken bitmiş gibi göründü bana. İlham periniz geldi Nejat Bey. Hoş geldin Aylin'cim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gidiyor muydunuz?
Gidiyorum ben. Bu arada o gün umarım bana kızmadınız. Ben böyle birazcık muziplik yaptım. Yani samimiyetinize dayanarak Aylin Hanım için bir doğum günü sürprizi yapmak istedim.
Ne demek estağfurullah, biz çok mutlu olduk. Çok da güzel zaman geçirdik değil mi Aylin'ciğim?
Evet.
O zaman ben sizi birbirinize emanet ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi gelsene.
Nejat konuşmamız lazım.
Anneciğim seni çok merak ettim.
Ay ben de seni balarım benim.
Hadi gel, Hayri ile koltuk hazırladık.
Koltuk ne koltuk? Kanepe olmasın o.
Ha, kanepe hazırladık.
Koltuk diyor bir de.
Buyurun.
Rafet, müsaade edersen yanına oturabilir miyim?
Tabii olur. Nereye gideceğiz?
Kilyos'a, sahile.
Çocukluğum orada geçti. Buyurun.
Tamam.
Oo, hoş geldin Aylin. Nihayet.
Merhaba.
Ne haber Aylin?
İyi sen?
İyidir.
Baba, anneme ne hediye aldın? Doğum günü hediyesi.
Özel bir hediye.
Çok mu özel, bana da mı söyleyemezsin?
O kadar özel ki sana bile söyleyemem.
Çok güzel bir hediye verdi babam bana bir tane.
Bu kadar özel ha?
Serkan Bey, kapının önünde sizi bekliyorum. Emanetlerinizi verip gideceğim.
Hemen geliyorum.
Balım. Sen şimdi
Uzatmadan bir an evvel konuş. Vakit daralıyor.
İstediğini yapacağım Hande. Merak etme.
Sonra bir saat öğlen uykusu konuştuğumuz.
Ama yatmak istemiyorum.
Ama öğlen uykusu önemli bir tanem biliyorsun.
Tamam, uyanınca yine geleceğim.
Tamam anlaştık. Hadi fırla.
Hayri!
Aylin'cim bir saniye gelir misin? Anne.
İstediklerinizi getirdim. Buyurun. Ev anahtarınız, araba anahtarınız, kart şifrelerinizi de yazdım, bir kağıda koydum.
Güzel, tamam taşıma, arabayı bırak.
Gideceğim ben.
Ya tamam gidersin ama önce beni bir dinler misin lütfen?
Bir şey söyleyeceğim. Ya bir dakika dinleyin beni.
Nejat, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Hayır, önce ben söyleyeceğim.
Bence önce beni dinlemelisin.
Suna susar mısın lütfen? Dün gece için kusura bakma.
Nejat, anlamıyorsun.
Kayra'nın yanında söylediğim şey gerçekti. Sana bir hediyem var. Ama tabii bunu herkesin içinde söyleyemezdim. O muhallebiciden bahsediyorum.
Nejat yapma bunu bak. Bu benim doğum günüm değil. Aylin değilim ben.
Tamam ama bu hediyeyi Suna hak ediyor zaten.
Hayır, alamam. Nejat.
Bir bakarsın belki.
Ben sizin beyninizin nasıl çalıştığını biliyorum. Benim bu şimdi böyle elimden tutup böyle içeriye doğru sürükleyeceksiniz o kalabalığın içine. Ondan sonra adımı vermeden şahane bir konuşma yapacaksınız. Böyle tatlı tatlı. Gözlerimin içine bakarak böyle güzel bir konuşma.
Devam et. Nasıl bir konuşma hazırlamışım onu da söyle.
Muhtemelen önce ismimi vermeden özür dileyip sonra gözümün içine bakarak hayatınızda ne kadar önemli bir yerim olduğunu anlatacaksınız. Ama bunu kalpten yapacaksınız. Ben de inanacağım. Gözlerim dolacak. Sonra son etkili cümleyi patlatacaksınız. Ben bu sefer ağlamaya başlayacağım. Çünkü ilk defa adımı söyleyeceksiniz. Büyük ihtimalle benim sizin için vazgeçilmez olduğumla ilgili bir şeyler söyleyeceksiniz.
Senden öncesi ve senden sonrası diye hayatımı ikiye ayırabilirim. Burcu.
Nasıl iyi tanıyorum sizi? Nasıl iyi tanıyorum sizi anladınız mı? Siz çok iyi bir insansınız. Yüreğiniz böyle tertemiz. Buradaki insanların benim hakkımda ne düşündüğü falan umurumda değil ya. Atlatırım gider yani. Hatta sizin yerinizde başka biri olsaydı benim patronum bu kadar hassas davranmazdım zaten. Bir özre kapatırdım mevzuyu. Ama size o kadar değer veriyorum ki Serkan Bey. İşte öyle oluyor. İnsanın hissi karşı tarafta aynı tartıda tartılmayınca bir ağır geliyor yani. Ben size o kadar değer veriyorum ki bunun altında ezildim. İstemiyorum, hayatıma devam etmek istiyorum. Siz de benden önceki hayatınıza devam edin. Ben de edeyim. O yüzden bu kutuyu alın. İçinde istifam da var.
Ben daha fazla acı çekmeyeyim. Olur mu?